Çok büyük sorun değil. Tekrar gelirim yanına da.
Başlamıyoruz hemen arayı bir teradi kurayım. Sonra bakarız.
Aa, şey alacağım. Çanta.
He, mantıklı. Çok mantıklı. Hazırda vardı bastım. Çatıda da var.
Çatıdan aldım.
Hı, en güzeli Heli Base'de dursun o. Ben basarım tekrardan bir tane daha. ikiye iki full metal çünkü iki kat. Hala ışınlanmadın lan. yirmi saniye miydi?
Aa, dur yirmi saniye.
Biliyorum biliyorum.
Ne yapacağım? O silahın varmış ya.
Senden aldım, üstüne aldım oğlum.
Allah'ım.
<laughs> At at. Kapı attın mı?
Başka şunu da al. Şunu da al.
Kapı.
İkili mi tek mi?
İkili. Bekle ben bir şuraya kurayım hemen. Ondan sonra gideriz.
Kapısı yukarıda değil mi bunun?
Hı.
Ha yok, aşağıdayım. Aşağıda da varmış.
Ha, aşağıda da var ya.
Al, silencer almadım.
Git gel, sıkıntı yok. Başlamadık zaten, bir şey olmaz. Pay Tabii Python'a mermi de getirmemişsin.
Al mermiyi al.
Aferin.
Getirdim. Koydum içeri.
Tamam sen git sen git. Hallediyorum ben.
Şimdi patlayıcı mermi dışında mermi de getir ha.
Kendini öyle bir yere koymuşsun ki kutuya bakarken şey yapamadım. Şimdi sen de bunu al. Tamam bir yandan.
Tamam. Evet. Metal var mı üstünde hiç?
Hiç yok.
Tebrikler. <laughs> Neyse sıkıntı yok.
Niye?
Kapı basardık ya.
Evden de çıkartalım o kadarını. İnşallah.
Silencer.
Oh çok istiyorsun ya.
İsteyeceğim tabii oğlum, Allah Allah. <laughs> Benim işim bu. Hadi be.
Kapılar açık. T C.
T C mi direkt? O.
Kırılmış zaten burası.
Hadi be.
Dur oğlum dur.
Oha. Sakin ol oğlum sen, tamam dur ne?
Ya Cenk gözünü seveyim. Koşa koşa şeye mi gidilir ya? Vallahi billahi bir garipsin ha.
Vurduktan sonra tabii olacak oğlum ne yani? Shotgun vurdum kilitleniyorsun kasıyor.
Ya koşam, koşmana laf ediyorum ben.
Koşacağım tabii oğlum ne yani, içerisi boş dedin ne bileyim.
Koş demedim ama. <laughs> Tamam bir şey yok. Bir saniye. Buradan giren girer zaten. Kapıyı açmışlar da. Ha. Yo. Bir saniye. Bir saniye var. Allah'ım işin gücün maliyet.
Yani iki tane şeyden mi maliyetini düşünüyorum manyağa bak.
O zaman hiçbir şey koymamış buraya. Bomboş. E burası da şey. Bir saniye. Üst kata çıkacağız. Buradan üçgen, üçgen olabilir bu ha.
Kare be ya.
Bence, bence burası üçgen.
Kare kare değil miydi? Dışarıdan bakalım yukarıdan.
Ha kıralım o zaman. Tamam tamam.
Bekle yukarıdan bakayım mı?
Yukarı.
Üçgen değil ya, kare.
Tamam.
Kare yaz.
O zaman gidiyoruz.
Yavaş zıplayarak.
Aynen.
Ben dışarıdayım.
Yatağı kırmaya çalışıyorum. Yatağı kırmadık çünkü.
Yukarıda birisi var belli. Evin arkasında beni vurdu. Evet koruyor.
Ufak tefek.
Evin arkasında setli.
Tamam. Bizim işimiz yok onunla.
Hmm. Ben öldüm dışarıda ya.
Patlayıcı mermisi var değil mi?
Bilmiyorum ki.
Senin üzerinde vardı çünkü.
Benim, beni alamaz oğlum, ben Terzi'nin yanındaydım.
Ha iyi o zaman.
Saklanıyor evin arkasında. Beni vuruyor burada da. Ölümü alamadım ya. Koşup geleceğim ben.
Aha kapı açılıyormuş oğlum buradan.
Nasıl yani?
Hiçbir şeyim yok. Öle, ölebilirim. Oğlum burası kapıymış direkt.
E, en arkada bekliyor söyleyeyim.
Açtığım yer.
Aşağıda aşağıda yerde.
İnecek şimdi aşağı.
Aşağıda. Aşağıda evin tam arkasında bekliyor.
Cenk kapı lazım bana.
Ne yapıyorum ben? Nasıl? Kapı mı atayım? Bekle atayım. Var mı şeyin? Ama şeydesin ki. Combat bloktasın. Koşarak geleyim ben.
M P beşin mı var senin?
Ben onda var. Bende yok. İkili kapı mı tekli kapı mı istiyorsun?
Yok adam burada. Kapı açık. Dışarıdayım ben şu anda. Teleport olan sen misin?
Hayır. Arkadaşı geldi demek ki.
Aynen. Muhtemelen iki kişiler. Kapıyı aç. Ulan söyleseydin ya o kapı o kapı diye.
Üst kata nerede çıktın oğlum sen?
Kendimi şu an... Oh. Şırınga.
Var var, ben de şimdi atayım sana.
Sen mi bastın?
Hayır ben basmadım, o basmıştır. Yolu yolladım geliyorum.
Onlar mı?
Roketledik. Hı- Hızlı roket atıyorlar.
Yapacak bir şey yok. Geliyorum işte.
Oğlum üç dakikaya çıktı. Raid block.
Bir şey var mı göğsünde?
Benim mi?
Hı.
üç yüz, üç yüz mermi var.
Yapacak bir şey yok oğlum. Savunacağım ben geliyorum şimdi. Ne yapayım?
Oo. Çatışma çıktı burada.
Ben ne yıkıntı zannettim. O arkada pus. Yandan kapışması güzel bir şey.
Yukarıdan kırdılar taret'i.
Normal.
Aha çıktı eleman.
Full E Q setler var ya. Allah. Sana mı sıkıyorlar?
Oğlum kapım yok, bir şeyim yok. Dışarıdayım. Öyle takılıyorum işte.
Sen mi sıkıyorsun? Adama yok.
Ben sıkıyorum. Kafasını gösterdiği an sıkıyorum. Buradan çıkacak muhtemelen. Hadi öldüm. Oha oha. Kafiken seti var. Tek headshot'a öldüm ya. Tek headshot. Tek headshot'a öldüm. Kafalığım Kafiken. Setim var full. Tek headshot ya. yüz H P'm var ya. O. M P beş ha. İçeride iki. Orada diğeri de. Efsanesin.
Haydi niye alamadın lan bunu?
Metalin var mıydı?
Yok metali.
Kapıyı at. Tare-, taret yok, taret.
Alacağımızı aldık ya. Biliyorum.
Ya her şeyi aldın mı?
Aldım.
Benim üzerime aldıysan tamam.
Ama çok saçma ha. Üçlü vuruş da yoktu adam.
Sen taretinin mermisini al oradan. Ben eve gidiyorum.
Şu an alamam.
Sen kalanları al yeter. Heh. Güzel. Kimmiş atları? Tertemiz.
Svox. Ayran.
Biraz trade at buna.
Oğlum o kendi şeyimi öldürüyorum.
Nasıl lan?
Öldürdüm.
Hayır, odunu kapatayım sana istiyorsan.
Cenk, dur. Tamam ya, bitti.